beş kişinin de yaralanmasına neden olduğu gerekçesiyle tutuklanan uzman çavuş Tanju Çavuş tahliye edildi. Çavuş mahkemede maskeli ve silahlı kişilerin otomobiline saldırdığını iddia etti. Çavuş, içeri uzanan eller çocuklarımı dışarıya çıkarıp öldürmeye çalışıyorlardı dedi. Tanıklarsa yol kesmenin söz konusu olmadığını ve maskeli kimse bulunmadığını söyledi. Hakkari'deki duruşma öncesi adliye binası çevresinde özel harekat timleri sıkı güvenlik önlemleri aldı. Ve bakıyoruz e, Sabah gazetesinin sürmanşet haberiyle devam edelim. Bir garip dayak olayı başlığını kullanmış. Televizyoncu Zeynep Kasımlıoğlu beni dövdü diye eşi Doktor Dilaver Özturan'dan şikayetçi oldu. Yok böyle bir şey diyen Özturan'a en büyük destek kaynanasından geldi. Dayak olayı olmadı ancak polemik bitmedi. Bu kez de Özturan'ın annesi ortaya çıkıp gelininin yanında yer aldı. Zeynep'in yüzünde tırnak izi vardı. Sordum, Dilaver yaptı demiş. Bu haber diğer gazetelerde var. Sizlere bir kez daha aktarabiliriz. Ve böylece Sabah gazetesinden aktaracağımız haberler böyleydi diyoruz ve Hürriyet gazetesiyle devam edelim. Sünni oldukları için bıraktılar manşetini kullanmış Hürriyet gazetesi. İran'da teröristlerin kaçırdığı üç Türk paraşütçü Sünni olduklarını söyleyince kurtuldu. Aynı grup kaçırdığı sekiz İranlıysa öldürdü. Hemen ayrıntılarını da aktaralım sayın seyirciler. Afgan terörist grubu arabalarıyla Nepal'e gitmekte olan üç Türk paraşütçüyü yolda silahla durdurdu. Ayrıca sekiz İranlı askeri de kaçıran Cundullah adlı grup uydu telefonu aracılığıyla Tahran Büyükelçiliğini aradı. Cundullah örgütü teröristleri Türklere karşılık önce İran hapishanelerindeki arkadaşlarının serbest bırakılmasını istedi. Daha sonra para pazarlığı yaptı ancak grubun iki isteği hem İran hem Türkiye tarafından reddedildi. Türkleri kaçıran grubun Sünni olması ilişkileri yumuşattı. Pazarlıktan sonuç alamayan Cundullah sonunda Türk ve Sünni olduğu için üç paraşütçüyü bıraktı ancak sekiz İranlı askerin öldürüldüğü iddia edildi. Üç yamaç e, paraşütçüsü Serdar Durna, ekranda da gördüğünüz gibi sayın seyirciler, Yurdar Etike ve Avni Ozan dün Tahran'a ulaştılar. Havaalanında açıklama yapan Tahran Büyükelçisi Bozkurt Aran, İranlı yetkililere gösterdikleri işbirliği ve gayretlerinden dolayı teşekkür etmiş. Ve yan sütundaki bir haber, e, dayak atmadım eşim çok sinirli başlığını kullanmış. Sabah gazetesinden de aktarmıştık bu haberi, bir kez de Hürriyet gazetesinden aktaralım. Kocasından dayak yediğini iddia eden ünlülere T G R T'de sabah programı sunan Zeynep Kasımlıoğlu da katıldı. Kasımlıoğlu yüzüme yumruk attı diyerek eşi Doktor Dilaver Özturan'la karakolluk oldu. Doktor raporu aldı. Ünlülerin doktoru Özturan, karımı dövmedim, sinirleri bu aralar çok bozuk. Bu yüzden evde hizmetçi bile barınamaz oldu Açıklamasında bulunmuş Zeynep Kasımlıoğlu'nun eşi sayın seyirciler. Ve Hürriyet gazetesinin sürmanşet haberleriyle devam edelim. Korsan C D'ciye ilk ceza altmış yedi ay başlığını kullanmış. Korsan C D, V C D ve D V D imal ettiği iddiasıyla tutuklanan Uçar C D'nin sahibi Yalçın Uçar beş yıl yedi ay on beş gün hapis cezasına çarptırıldı. Mahkede, mahkemeye bulunamayan iki dolum makinesinin değerli olan yüz altmış bin dört yüz kırk yedi Y T L'sinin sanıktan tahsiline karar verdi. Böylece bugüne kadar sadece sokak satıcılarının cezalandırıldığı Türkiye'de ilk kez bir imalatçı korsandan ceza almış oldu. Ve Yasin'daki bir haber hemen dikkatimizi çekiyor. Kaz tüyü yastıkları kimler götürdü? Olay şöyle gelişmiş. Adana Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği Altın Koza Film Festivali'nde sunuculuk yapan Yeliz Yeşilmen'in Hilton Sağ Oteli'nde kaldığı odasında dört kaz tüyü yastık kayboldu. Belediye iki yüz iki Y T L'lik yastık faturası ödedi, valilik inceleme başlattı. Yeliz Yeşilmen ise şöyle bir açıklama yapmış. Ben almadım. Kaybolan yastıklarla ilgili ben e, çok şükür yastık alabilecek durumdayım ve böyle şeylere tenezzül etmem demiş. Bu haberle e, ilgili ayrıntıları iç sayfalarda bulabilirsiniz sayın seyirciler. Ve bir diğer haber, e, bagaja kendimi ben kapattım başlığını kullanmış. İstanbul'da üç kişi tarafından otomobilinin bagajına kapatıldığını iddia eden cep telefonu şirketinin finans müdürü Muazzez Yılmaz, yalan söylediğini itiraf etti. İşten ayrılmak için böyle bir plan yaptım demiş. Bu da bir hayli ilginç sayın seyirciler. Ve Hürriyet gazetesinden yine ayrıntılarıyla aktardığımız aktardık ve Milliyet gazetesine geçelim. Bu sefer de kaçırmayın başlığını kullanmış Milliyet gazetesi. Ağca'nın tahliyesinde hesap hatası olduğu netleşti. Hukukçular kaçma ihtimali olduğu için Yargıtay kararı beklenmeden tekrar cezaevine alınabilir diyor. Bahçelievler katliamından hüküm giyen Haluk Kırcı iki kez yanlış tahliye edildi. Son seferinde Ukrayna'ya kaçtı. Tartışmalı şekilde tahliye edilen Alaaddin Çakıcı sahte pasaportla kaçtıktan sonra yakalama müzakeresi çıkarılabildi. Şimdi de İpekçi'nin katili Ağca yanlış hesapla dışarıda. Yargıtay dosyayı inceliyor ancak Ağca'nın cezaevine döneceği hemen hemen kesin. Hukukçular savcılık maddi hatayı tespit etmişse acil yakalama emri çıkabilir görüşünde. Ağca'yı bırakan Kartal Savcısı Cuma Ülger ise Yargıtay inceliyor, yapabileceğimiz hiçbir şey yok açıklamasında bulunmuş.
Ve bir diğer haber, polis asker için imalı konuştu. Şemdinli olaylarını araştıran Meclis Komisyonu'na konuşan Emniyet Terörle Mücadele Daire Başkanı Selim Akyıldız, güvenlik güçlerinde illegal yapılanma var mı sorusuna poliste yok, askeri bilmiyoruz yanıtı verdi. Akyıldız, devlet görevlileri mi yaptı sorusuna da olabilir olmayabilir de diye yanıtlamış. Ve bir diğer haber, babanın acı, en acı görevi. İstanbul'da önceki gün trafik kazasında ölen ödüllü bilim adamı yardımcı doçent doktor Gürsel Sönmez'in cenaze namazını emekli imam olan babası Yusuf Sönmez kıldırdı. Sönmez genç yaşta kaybettiği oğlu için bu yalnız benim değil Türkiye'nin kaybı demiş. Ve yine hemen alt sütundaki bir haber. Bardakoğlu'na saltanat çadırı suçlaması. A K P milletvekili Zeynep Tekin Börü'nün biz vatandaşla aynı çadırda kalırken Diyanet İşleri Başkanı ve eşi muşambalı, jeneratörlü ışıklandırılmış lüks çadırdaydı sözleri tartışma yarattı. Diyanet İşleri Başkanı polemiğe girmem açıklamasında bulunmuş ve bir diğer haber e, A K M'de Roj T V tartışması. Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nin düzenlediği Kürtlerin kültürel sorunları konulu toplantıda Roj T V Müdürü Zanuzi Türkiye'yi eleştirince Milliyet Gazetesi Hasan Cemal'den sert bir yanıt almış. Ve böylece Milliyet Gazetesi de e, ben aktaracağımız haberler böyleydi ve Radikal Gazetesi'ne geçelim sayın seyirciler. A K P'li belediyenin İmam Hatipli ısrarı manşetini kullanmış Radikal Gazetesi. İşe alacağı zabıtalarda İmam Hatipli olması koşulunu arayan belediyenin gerekçesi dini turizm merkezi, zabıtalar dini sömürüyü engelleyecek. Hemen ayrıntısını da aktaralım. Kamu personeli seçme sınavıyla işe alacağı on beş zabıta için İmam Hatip Lisesi'nden mezun olma şartı koyan Eyüp Belediyesi ek yerleştirmeyle alınacak altı zabıta içinde aynı koşulların korunmasını istedi. Buna göre çok iyi puan alan adaylar çıksa bile İmam Hatipli olmadıkları için zabıta olarak işe giremeyecek. Belediye Başkanı Ahmet Genç'e göre ise İmam Hatiplere ayrıcalık tanınması söz konusu değil. Genç'in gerekçesi ilçemiz dini turizmin önde olduğu bir yerdir. Maalesef din sömürüsü yapanlar bizim gibi ilçelere mekan tutmuştur. Turizm zabıtası yapılacak olan bu İmam Hatipliler sömürüyü engelleyecektir.
Ve yansıdaki bir haberle devam edelim. Radikal'deki turumuza çok ama çok soğuk olacak. İstanbul Büyükşehir Belediyesi dün önce İstanbul'da hissedilen sıcaklık salı günü eksi yirmi derece olacak açıklaması yaptı ama sonra bunu geri çekti. Belediyenin meteoroloji ile yetki karmaşası yaşamamak için açıklamayı geri çektiği belirtildi. Meteoroloji yetkilileri de eksi yirmi derece tahmininin doğru olabileceğini söyledi. Tahminlere göre sıcaklık bugünden itibaren tüm bölgelerde altı sekiz derece azalacak, kar yağacak. Eksi yirmi derece olmasa da yine de soğuk havalardan kaçış yok sayın seyirciler. Ve bir diğer haber, çavuş tahliye edildi. Bu haberde diğer gazetelerde e, ayrıntılı olarak aktarılmış, bir kez de Radikal gazetesinden aktaralım sayın seyirciler. Hakkari Şemdinli'de kalabalığa ateş açarak bir kişiyi öldürdüğü, beş kişiyi de yaraladığı için yargılanan uzman çavuş Tanju Çavuş artık serbest. Şemdinli'deki Umut Kitabevi'nin bombalanmasının ardından toplanan kalabalığa ateş açarak bir kişiyi öldürmek, beş kişiyi de yaralamak suçlamasıyla tutuklanan Tanju Çavuş dün ilk duruşmasına çıktı. Çavuş üç çocuğuyla eşini kalabalığın saldırısından korumak için havaya ateş açtığını söyledi. Eşi Sevil Çavuş da aynı yönde ifade verdi. Savcı, delillerin karartılma ihtimali yok diye tahliye istedi. Mahkemede talebi yerinde buldu. Dava sonunda müebbet hapis cezası alma ihtimali bulunan Çavuş sadece altmış sekiz gün tutuklu kaldı sayın seyirciler. Ve bu haberi e, Radikal Gazetesi'nden de aktaracağımız haberler böyleydi diyelim ve Cumhuriyet Gazetesi'yle devam edelim. Ataya karşı sorumluyuz. İnönü Üniversitesi'nde beş buçuk yıldır rektör olarak görev yapan Profesör Doktor Halil Hilmioğlu'nun Atatürkçü kimliği ve ulusalcı çizgisi hem A K P iktidarını hem de şeriatçı basınla tarikatları ciddi ölçüde rahatsız ediyor. Bu rahatsızlığın yarattığı tepki üniversiteyi hedef tahtasına koyarken Rektör Hilmioğlu, coğrafyamızı ve rejimimizi muhafaza etmemiz birinci derecede görevdir diye düşünüyorum. Bu ülkemizi ve Atatürk'e karşı bir görevdir demiş. Ve İslam'da recm yoktur. Bir diğer haber başlığı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Töre ve Namus Cinayetlerini Araştırma Komisyonu'na bilgi veren Diyanet uzmanı Doçent Doktor İlhan Yıldız, İslam'da recm cezasının olmadığını, bunun tamamen bir Arap geleneği olduğunu söyledi. dokuz Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi Adli Tıp Kurumu